Merhaba çocuklar.
Merhaba, bugün annem bana tavşan bebeği aldı. Çok güzel, aşırı güzel hem de.
Esma Sultan'ın doğum günü hediyesi paket açılım videosuna hoş geldiniz.
Çocuklar öyle sanma, anne önceden almıştı.
<laughs>
Ee, şu an doğum günüm değil, beş yaşında da değilim.
Şimdi e, Esmoş doğum günü hediyesini bu sene annesiyle beraber seçti ve geldi. Şu an heyecanlı. Şimdi paketi açacağız. Hadi bakalım.
Kağıt dolu.
Şöyle yapacağız. Hoppala. Bu kadar.
Evet. Açalım. Benim bebeğim görünüyor. Aman Allah'ım, gerçek gibi bu.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Bak.
<laughs> Müthiş. Beğendin mi? Göründüğü gibi mi?
Göründüğü gibi gerçekten.
<laughs> Esma Sultan'ın doğum günü hediyesi kendisi seçti ve çok beğendi. Gerçekten de iriymiş, güzel ya.
Baba bak, bundan da vardı. Bunun gövdesi şey bez bak.
Ha, farklı renklerde de varmış. Modelleri varmış bunun. İstersen bu paketini de yavaş yavaş açarız. Şöyle bir bakalım.
Baba istiyorum gerçekten de. Evet, nereden açacağım?
Şu üstte.
Baba biliyor musun, bu bebeğinin beşiği. Elimi tutuyorum. Elimi tuttuğum yer beşiği.
Öyle mi? Beşiği de mi var?
Evet bak, tam da burası beşiği.
Şurada bantları varmış ama dur bakayım üstten açılacak mı? Üstten, üstten bir deneyelim.
Üstten açılıyordu genelde.
Şurada.
Evet evet, tam da doğru yerden açtım baba.
Tamam, şöyle yapalım.
Ama biraz dikkatli aç da, çünkü bebeğinin beşiği bu.
Evet, yine de dikkatli açalım. Bak. Evet, paketimizin açma başardık biraz. Şuradan çekeceğiz şimdi. Dur, ters. Şöyle çekeceğiz. Dirit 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 dirit.
Baba bak, diş macunu var, diş fırçası var. Baba saçı bile bak, saçı mor.
Ha, onları inceleyeceğiz. Şunları çıkartalım önce. Buraya bağlanmış bu. Şuradan çıkartacağız şimdi bunu. Evet, zarar vermeden bunları da çıkarttık. Arkasında ipi vardı. İpini de söktük.
Baba bunu da çıkartalım.
Bir şey daha tutuyor bunu. Ayağından tutuyor. Heh. Evet, sen şunu tut.
Baba bak, arkasında geceliği var dediğim gibi bak.
Harika, harika. Şimdi şunları çıkartalım.
Bunun Çok oynamıyorum. Biraz sert. Aa.
Şimdi şunları da, şunları da ben buradayken çıkartayım şöyle. Dikey dikey.
Bak. <laughs> Baba. Bak. Şimdi dur ya.
Ben bile beğendim ya. Güzelmiş.
Baba bak şimdi.
Ben de küçük bir şey bekliyordum. Siz güzel bir şey beğenmişsiniz.
Baba.
Hmm.
Bak. Bunun arkasında kelebek var. Bak baba. Arkasında kelebek var bak.
Bakayım.
Kelebek.
Ha, bakayım şurayı göster. Şurada ben buradan bir bakayım.
Kelebek var bakın.
Ha, sırtında kelebeği var.
Çok tatlı.
Tamam.
Ben bunu geceliğe dönüştüreceğim. Dişini fırçalayacağım.
Diş fırçası, e, diş macunuyla diş fırçası burada.
Arkasını döndürüyorum. Arkasını döndürüyorum ve ve nasıl yapacağız? Biraz boynu.
Bunu da çıkarttım ben. Evet, tüm parçalarını çıkarttım. Bunların hepsini buraya koyduk bakalım.
Baba bak, geceliği var.
Aa, geceliğini mi taktın?
Arkasında bak. Arkasında da bu sefer bu var.
Kendi elbisesi var.
Evet.
Hemen değiştirebiliyorsun demek ki.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş uyku saatimiz geldi. Bu şimdi burada kalsın. Biz de hemen diş macunumuzu alıyoruz ve biraz abarttım. İşte diş macunumuz burada. Hemen diş macunumuzu sıkıyoruz.
Bakayım, ne güzel yaptın sen bunu.
Bak bir de diş fırçası var.
Gerçekten diş macunu gibi sıkılmış bak.
Baba bak. Bak baba.
Heh, fırçala. Uyumadan önce dişleri çıkmış çünkü çürür yoksa.
Biz genelde kızımın dişlerini şey yaptık. İki defa fırçalıyorum ben kızımın dişlerini.
Ha.
Evet. Ay, çok tatlı. Tamam. Şimdi işte bunu takalım. Takalım. Boynuna değil herhalde. Diğer eline.
Evet, Esmoş'un oyuncak bebeği geldi. Çok da sevdi. Paket açılım videomuzun sonuna yaklaştık. Gayet güzel. Belki onunla başka videolar da çekeriz. Onun dişlerini fırçalarız, uyuturuz, ninni söyleriz. Farklı farklı şeyler gelir aklımıza.
Onun saçını açacağım. Bir de saçı açık bakalım.
Hadi bakalım. Vaa, mor bir saçı varmış ya bu.
Çok tatlı ya.
He?
Çok tatlı.
Bakayım. Şuradan daha iyi görünüyordu bence. Burası iyi.
Kulaklı şapkası da burada. Tak bakalım şapkasını tekrar.
Evet, takalım.
Şöyle son kez.
Böyle miydi o?
Çocuklar ne, e, çocuklar yorumlara yazsın bakalım, beğenmişler mi? Soralım onlara.
Çocuklar oyuncağımı beğendiniz mi?
Evet, Esmoş'un doğum günü hediyesi kendisi seçmişti. Buna bir isim bulacağız. Ya da siz de yorumlara isim ne yapabiliriz buna? Yorumlara yazın, ben Esma'ya okurum, hangisini severse ismini onu koyarız.
Bence Ayşe.
Şimdi buna güzel bir isim bulmamız gerekiyor çünkü. Evet çocuklar, yorumlara isimlerinizi bekliyoruz.
Ben
Ne ismi koyabiliriz buna? Ee, videonun sonuna geldik. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
dışı. Baba dışı mıknatıslıymış bunun. Bunu çekiyor.
Ha, dişinde tut bakayım, bırak.
Bak şimdi.
Dişine tut, bırak.
Çekiyor.
Çok güzel. Düşmesin diye kendisi fırçalasın.
Baba bak şimdi. Bak.
Hı hı.
Bak. Bak.
Bakalım.
Baksana.
Hmm, evet.
Ama genelde sen fırçalıyorsun.